Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Ben Habibe Çubuk. Bugün sizlerle doğal sayılar konusunu işleyeceğiz.
Sizlerle bugün sayıları karşılaştırma konusuyla ilgili eğlenceli bir etkinlik yapacağız.
Evet, rakamları öğreneceğiz ve daha birçok bilgi öğreneceğiz.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Hazırsak hadi başlayalım o zaman.
Evet, öncelikle rakam nedir ona bakalım.
Öncelikle benim bilmem gereken üç tane sembolüm var.
Evet, sayıları yazmak için kullanılan işaretlere biz ne diyoruz?
Evet, sayıları karşılaştırırken ben bu üç sembolden birini kullanarak etkinliğime başlayacağım.
Rakam diyoruz. Evet, benim kaç tane rakamım varmış çocuklar?
Evet.
Evet, benim on tane rakamım var.
Küçüktür, büyüktür
Evet, hadi bakalım bu rakamlara bakalım.
ve eşittir sembollerim var. Hadi etkinliğimize başlayalım o zaman.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır.
Evet, ilk karşılaştırmam doksan dört ve seksen üç sayıları. doksan dört ve seksen üç sayılarımda ben neye bakacağım burada? Öncelikle ilk yapmam gereken şey onlar basamağına bakacağım. Evet, onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağı büyük olan sayım daha büyük olacak.
Evet, benim toplamda on tane rakamım var.
Hadi bakalım.
Sizler de okulda birinci sınıfta rakamları öğrenirken birden başladınız ve en son sıfır öğrendiniz.
Buradaki onlar basamağındaki sayı dokuz, burada ise sekiz. Peki çocuklar, hangisi daha büyük?
Hadi bakalım devam edelim.
dokuz mu, sekiz mi? Evet, süpersiniz.
Evet, burada da rakamların yazılış yönleri var.
dokuz sayısı daha büyük. O zaman sayımı karşılaştırırsam ne diyeceğim?
Evet, rakamlarımızı nasıl yazıyoruz?
doksan dört büyüktür seksen üçten diyeceğim.
Bunun e, yazım şekilleri, yazım yöntemleri çok önemli çocuklar.
Güzel. Peki, devam edelim.
Evet, bir numaradan başlayalım bakalım.
Bir sonraki sayım.
Bir sayımdan başlayalım.
Evet, otuz beş ve otuz altı var.
Gördüğünüz gibi öncelikle okumu yukarıdan aşağıya doğru indirmişim bir numarada.
Peki çocuklar, burada dikkatinizi çeken bir şey var mı?
Gördüğünüz gibi.
Bakın bakalım.
Yani öncelikle düz çizgimi çiziyorum.
otuz beş ve otuz altı. Evet, süpersiniz.
Daha sonra birin sol tarafından hafif eğik çizgimi çizerek biri tamamlamış oluyorum.
Buradaki sayıların onlar basamağındaki sayılar aynı. Evet, üç ve üç var. Peki sayılarımı karşılaştırma yaparken onlar basamağı aynı olan sayılarda neye bakacağım?
Süpersiniz. Devam edelim. ikiye baktığımda oku bir numaradaki oku gördüğünüz gibi bu şekilde biraz eğimli geliyor.
Evet, birler basamağındaki sayılarıma geçiyorum.
Yani diyor ki bize buradan başlangıç noktam burası olsun diyor.
Peki birler basamağındaki sayım beş ve altı.
Evet, başlayarak aşağıya doğru elimi kaldırmadım daha hiç farkındaysanız.
Hangisi daha küçük? Süpersiniz.
Burada durdum.
beş daha küçük. O zaman sayımı karşılaştırma yapıyorum sembolümle.
Elimi kaldırdım ve altındaki iki olay tamamlamak için düz çizgimi de çizdim.
otuz beş küçüktür otuz altıdan diyorum.
Evet. Evet, şimdi üçe geçelim.
Süpersiniz. Hadi devam edelim.
Bakın burada elimizi hiç kaldırmamıza gerek yok çocuklar.
Evet, buradaki sayım ise bakalım.
Buradaki oklar şu şekilde. Öncelikle buradan başla diyor.
Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Sonra içten bu şekilde ilerle ve en son dışarıdaki çizgini tamamla diyor.
Evet, süpersiniz. Buradaki iki sayım da eşit. Yani hem onlar basamağındaki sayılarım aynı, hem de birler basamağındaki sayılarım aynı.
Hadi başlayalım. Bu şekilde ilerledim ve elimi kaldırmadan devam ettim.
Peki ben bu durumda ne yapacağım? seksen eşittir seksene diyeceğim.
Süpersiniz. Hadi devam edelim. dörtten bakalım.
Süpersiniz. Evet, sayıları karşılaştırma yaparken üç farklı durumdan bahsettik.
Evet. Burada yapmam gereken üç hamle var. Bakın.
Bunu şimdi kısaca bir tekrar edelim.
bir,
İlk sayımı karşılaştırırken ne demiştik biz?
iki ve elimi kaldırıyorum tekrar.
Onlar basamağındaki sayılarıma bakacağım.
üç şeklinde üç hamlede dört rakamımı da tamamladım.
Onlar basamağında hangisi daha büyük ise o sayım daha büyüktür.
Evet, şimdi beşe geçiyorum.
Peki bir sonrakinde ne demiştik?
Evet, beş de yine üç hamlede yapılacak. Başlayalım.
Onlar basamağındaki sayılarım aynı ise birler basamağındaki sayılarıma bakarım.
Öncelikle düz çizgimi çizdim. bir, iki
Ona göre de sayılarımı karşılaştırırım demiştim.
ve üç şeklinde üç hamlemde beş rakamımı da oluşturdum.
Güzel. O zaman bu durumda otuz beş küçüktür otuz altıdan diyoruz.
Hadi bakalım altıya geçelim. Gördüğünüz gibi altı rakamında sadece bir hamle var.
Süpersiniz. Devam edelim. Evet, diğer karşılaştırmam neydi? İki sayımın da aynı olması durumuydu.
Yani bu oku da takip edecek olursak bu şekilde.
O zaman bu durumda ne diyorum?
Buradan başlıyorum. Başlangıç noktam burası.
seksen eşittir seksene diyorum.
Evet, yani diyor ki sana elini kaldırma diyor. Evet, böyle başlıyorum.
Süpersiniz. Hadi devam edelim bakalım.
Elimi kaldırmadım ve altıyı tamamladım.
Sembollerimizi şöyle koyalım. Sıra sizde. Hadi bakalım. seksen ve on iki sayıları var.
Evet, şimdi yedideyiz.
Acaba hangisi
Bakalım yediye. Bu da yine üç hamleden oluşacak.
daha büyük?
Bakın.
Süpersiniz.
bir, düz çizgimi çizdim.
seksen sekiz daha büyük değil mi?
Elimi kaldırdım.
seksen sekiz büyüktür on ikiden.
iki, elimi kaldırdım.
Peki bunu tersten nasıl okurum?
Ve üç. Güzel. Evet, sekiz rakamında elimizi hiç kaldırmadan başlayacağız çocuklar.
Evet, on iki küçüktür seksen sekizden şeklinde okurum.
Şimdi başlangıç noktam burası.
Süpersiniz çocuklar. Devam edelim.
Evet. Elimi hiç kaldırmıyorum.
Evet, otuz sekiz ve otuz dört sayılarım var.
Siz S harfini öğrendiniz ya.
Evet, sayılarımı karşılaştırıyorum.
Çiziyorum ve devam ediyorum elimi kaldırmadan ve sekizi tamamladım.
Acaba hangisi daha büyük? Süper. otuz sekiz otuz dörtten daha büyük değil mi?
Peki devam edelim.
O zaman ben yine hangi timsiyi alıyorum?
dokuzdayım. dokuzda da yine elimi kaldırmıyorum aslında.
Büyüktür işareti olan timsiyi alıyorum.
Bakın. Başladım buradan.
Evet. otuz sekiz büyüktür otuz dörtten.
Evet. Bir yuvarlak çizdim ve aşağıya doğru indim.
Ya da tersinden okuyalım. otuz dört küçüktür otuz sekizden.
Evet. Şimdi sıfırdayız. Sıfır genelde e, çoğu öğrenci tersten yazıyor.
Unutmayalım ki timside, timsinin ağzı her zaman büyük sayılara doğru daha açıktır.
Fakat sıfırı gördüğünüz gibi saat yönünün tersinden yapacağız. Yani böyle değil de bu şekilde yapacağız.
Yani timsi büyük sayıları yemeyi daha çok seviyor.
Evet, noktamı koydum. Yani başlangıç noktam.
Evet, devam edelim.
Evet, buradan başlıyorum.
Bu karşılaştırmam ise elli üç ve altmış dört sayıları var.
Ve elimi kaldırmadan sıfırımı tamamlıyorum.
Hadi bakalım. Acaba hangi sayım daha küçük?
Süpersiniz çocuklar. Hadi bakalım. Devam edelim.
Süpersiniz çocuklar.
Evet.
elli üç sayım altmış dörtten daha küçük.
Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Diyor ki etkinlikte aşağıdaki varlıkları sayalım.
Evet. Yerleştirdiğimde okuyorum.
Kaç varlık olduğunu altındaki kutucuklara yazalım demişiz.
elli üç küçüktür altmış dörtten.
Evet, bunu e, buradaki etkinlikleri ben tamamladım.
Süpersiniz. Devam edelim.
Yani ben altlarına yazdım, cevaplı bu etkinlikler.
Evet, sıradaki sayım doksan dokuz ve doksan dokuz.
Çünkü e, şu anda e, konumuzu güzelce anlatımını pekiştirmek amacıyla etkinlikleri beraber yapmış oluyoruz.
Bu durumda ne diyorduk? İki sayım da aynı ise ben hangi sembolü kullanıyordum?
Evet, bakalım. Burada yıldızlara bakalım. Kaç yıldız varmış sayalım.
Eşittir sembolünü kullanıyorum. Süper.
bir, iki ve üç.
Yani doksan dokuz eşittir doksan dokuza diyorum.
Evet, üç tane yıldızım var.
Süpersiniz.
Peki buradaki kutucuğa bakalım şimdi.
Evet, devam edelim.
Kaç tane kalbim varmış sayalım.
Sıradaki işlemler geliyor.
bir, iki, üç,
Hadi bakalım.
kırk sekiz ve on iki sayıları var.
dört ve beş kalbim var.
Bu sıradaki işlemi siz yapıyorsunuz.
Süpersiniz.
Acaba bu sembollerden hangisi gelecek?
Evet, devam edelim bakalım. Evet, buradaki kutucukta da gülen yüzlerim var. Hadi bunları sayalım.
Hangi sayım daha büyüktür diye size soruyorum.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
kırk sekiz ve on iki sayılarım var. Evet, doğru cevapları verdiğinizi duyuyor gibiyim.
Evet, burada da altı tane gülen yüzüm var.
Burada kırk sekiz sayısı on ikiden daha büyük.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Süpersiniz.
Buradaki kutudayız.
O zaman timsiyi yerleştirelim.
Bakalım kaç tane burada varlık var.
kırk sekiz büyüktür on iki.
Sayalım.
Süpersiniz çocuklar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Sizler de bu etkinliği evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bu üç sembolden, buradaki gördüğünüz gibi bu üç sembolleri bir A dört ya da renkli kağıtlara yazıp yapabilirsiniz.
Evet, burada da sekiz tane varlığımız var.
Hatta kendi timsinizi bile oluşturabilirsiniz.
Devam edelim. Evet, sıra bu kutucuktayım.
Ve ardından bu şekilde uzunlamasına kesilecek şekilde renkli kağıtlar alıp sol tarafına ve sağ tarafına arasında biraz mesafe kalacak şekilde yazabilirsiniz.
Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Ve ardından oluşturduğunuz bu üç timsileri veya daha fazla da oluşturabilirsiniz.
Evet, burada da dokuz adet varlığım var. Ve son kutudayım.
Uygun gelmesi gereken ifadeyi arasına bu şekilde koyarak kendi etkinliğinizi de yapabilirsiniz.
Çocuklar, bu kutunun içinde hiç şekil görüyor musunuz? Evet, süper. Burada hiç şekil yok. Değil mi? Yani burada hiçbir varlık yok.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, hiçbir varlık yoksa bu kutuda, burada o zaman kaç tane var diyorum? Sıfır tane. Yani aslında hiç yok. Evet, süper. Devam edelim. Evet, burada da bana ne yapmış? Başka bir etkinlik. Burada da başka bir soru soruyor. Diyor ki kutulardaki varlıkları yediye tamamlayalım diyor. Yani burada siyah renkle gördüğünüz varlıkları biz kırmızı kalemle yediye tamamladık. Evet, bakalım bu ilk baştaki kutuda iki tane varmış. yediye tamamlamak için üstüne kaç tane eklemem gerekiyormuş bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, ben iki tane verilen şeklin yanına tam olarak beş adet aynı şekilden çizersem toplamda bu kutuda yedi tane varlığı olur. Evet, buradayım şimdi. Başta bana kendi kaç tane varlık vermiş? Bakın bakalım buraya. Bana kaç varlık vermiş başta? bir, iki, üç ve dört. Evet, kendi dört tane şekil vermiş. Evet, benden yediye tamamlamamı istiyor. Bakalım. bir, iki, üç. Yani ben üç varlık daha çizdiğimde toplamda burada yine yedi varlık oluyormuş. Bir sayalım. dört tane burada vardı. Üstüne sayalım. dört, beş, altı ve yedi. Süpersiniz. Devam edelim. Evet, burada kaç tane vermiş varlıklardan? Kaç tane var?
Evet, süper. Burada üç tane var. Evet, yediye tamamlıyorum. Kaç tane çizmişiz bakalım? bir, iki, üç ve dört tane çizmişiz. Evet, yani toplamda burada da yedi tane olmuş. Bakalım. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, buradaki varlıkları da yediye tamamlamış olduk. Peki son kutucuktayım. Bana kendi kaç tane vermiş varlık? bir. Benden toplam kaç istiyordu? yedi varlık istiyordu. Bakalım kaç tane eklemişiz? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet. altı varlık eklediğimde toplamda kaç yaptı yine? yedi varlık yaptı. Süpersiniz. Bu tarz rakam etkinliklerinde çocuklar bir de böyle etkinliklerle karşılaşırsınız. Yani der ki size aşağıda içinde bir rakamı olan daireleri işaretleyelim der. Ve gördüğünüz gibi bir olan daireleri ben işaretledim. Mesela burada başka size ne sorabilir? Der ki aşağıdaki aşağıdaki varlıkların içinden diyor beş olanları işaretleyin deseydi. Evet, burada ne yapardım? beş olanları işaretlerdim. Hadi bakalım. beş olanları bulalım birlikte. Mesela beş burada var. Evet, buldum. Sizler de bakın bakalım başka beş var mı? Evet, bakalım. Süper. Bir tane daha bulduk. Evet, mesela başka burada beş yok. Evet, bunun gibi mesela sizler de bu şekilde farklı etkinlikler yapabilirsiniz. yediler var mesela burada ya da başka rakamlar yazıp tamamlayabilirsiniz. Peki yine rakamlarımızla ilgili bir etkinliğimiz daha var. Ona da bakalım birlikte. Öncesi ve sonrası. Bu ne demek? Yani ortada verilen sayının bir öncesinde ve bir sonrasında gelen sayıları bulmamızı istiyor. Bu tarz sorularla da karşılaşacaksınız rakamlarla ilgili. Ortada sayılar verecek size ve diyecek ki bir öncesinde ve bir sonrasındaki sayıları isteyecek sizden. Onları soracak. Bakalım dört sayısından bir önce gelen sayım üç. Evet, dörtten bir sonraki sayım beş. Güzel. sekizden bir önceki sayım yedi. sekizden bir sonraki sayım dokuz. Güzel. beşten bir önce ne geliyor? dört. beşten hemen bir sonraki sayı altı. Buradayız. Evet, buradaki sayılarıma bakalım. Ortada ne var? altı var, bir var ve yedi var. Evet. altıdan bir önceki sayım beş. altıdan bir sonraki sayım ise yedi. Peki birden bir önceki sayım neymiş?
sıfır. birden bir sonraki sayım iki. yediden bir önceki sayım altı. yediden bir sonraki sayım sekiz. Süpersiniz çocuklar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.